Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Clash Royale'in e, yeni bir bölümüyle sizlerleyiz arkadaşlar. E, Clash Royale videosu bayağıdır gelmiyor arkadaşlar. E, ben de bugün çekiyorum. E, bakın e, Clash Royale bayağı güncelleme de geldi. Ben o kadar güncelleme geldi, bayağıdır çekiyorum Clash Royale'i. E, ama o video çekmediğim, oynamadığım anlamına gelmez. Bayağı oynuyordum. Güncellemeler falan geldi arkadaşlar. Çok güzel bir oyun oldu. E, hakikaten çok süper oldu. Ben hala bronz lige e, çıktım daha. Herhalde şu köye saldırayım mı? Yok, bu köye saldırmayayım. Bu köydeki adam bizi yenebilir. Buraya saldırsaydım keşke de. Şu yok, altını ganimeti de kötü. Bu ganimeti kötü. Bunun da ganimeti çok kötü. Abi ne biçim ganimetiniz var. Hadi on iki bin, bunun fena değil de. Bu çok kötü. Arkadaşlar şu an ee, güzel de ganimeti. Ben ganimeti alabilir miyim ki? Nerede ki altınlar? Tamam, onlar oradan süpürsün. Ben de şuradan bir süpürmek istiyorum. Ee, git abi. Tamam. Bayağı ganimet alacağız. seksen dokuz bin aldık bile. Ee, on üç bin daha var. İksir deposu zaten bayağı var. Ama biz o ganimeti alamayacağız gibi gözüküyor. Arkadaşlar biz bu ganimetleri alamadık. doksan bin aldık ama. doksan bin iyi, on iki kupa kaybettik. Ee, bakalım bunu yükseltmek için yüz elli bin istiyor ve bayağı şeyler çıkacak. Tamam. Şimdi arkadaşlar şunu koyalım. Bu arada arkadaşlar bu iki seviye. Şimdi otuz tane bundan eğitiyoruz. Hayır. Bir dakika. otuz he. otuz tane de bundan. Tamam. Şimdi böyle olsun. Ee, araştıra girelim.
Bu elli bine yükseltiliyor. Sadece Barbara iki seviye yapabiliyoruz. Yap. Şimdi Barbara iki seviye yaptık. Zınk. Şimdi bunu böyle yapalım. üç. Şunu dört seviye topumuz olsun. Şu an iyiyiz arkadaşlar. Ee, şunu kışlamıza girelim. yirmi yediye eğitim bitirdim. Sizin için sıkılmamamız için. Ee, girdim savaşa ve on üç bin ganimet kötü. Bu üç bin ganimet efsane kötü. on üç bin yok. Şimdi bakalım başka. Bu da bin ganimet. Arkadaşlar ganimetleri çok düşük adamların. Bundan dolayı şey yapamıyoruz. Saldıramıyoruz. Ee, buna bakayım bir. sekiz bin ganimet de ben bu ganimetleri alırım be ya. Bu koyu da yenerim belki. Dur abi. Tamam. Şimdi tamam. Arkadaşlar şu an böyle köyü yağmalıyoruz. Ee, yirmi beş alırız alırız. Köyü aldık abi, rahat. En az yüzde elli alacağız biz bu köyden. Hani en az yüzde elli dedim ve yüzde elli dört aldık. İkinci yıldız mı? İkinci yıldızı alıyorduk da havan vurdu ya. O kötü oldu. Gene seksen bine çıkardık. Tamam. Barbarları boşuna yükselttim arkadaşlar. Ben barbarlar kullanmıyorum aslında. Bir dakika ben e, şunu yapayım. seksen. Zaten bu goblinler iki seviye. Şimdi otuz. Ay otuz tane yükseltiyorduk. Arkadaşlar ben bu goblinli okçuları iki seviye yaptığımı hatırlamıyorum. dokuz mu? Tamam otuz. Şimdi altı seviye iksir depoları. Bunlar beş seviye. Şimdi kaynaklara girelim bakalım. Şu an alabileceğimiz hiçbir şey yok mu? Buradan yok. Savunmadan bu var. Ben niye bunu almamışım? Param yokmuş demek ki. Köy düzeni yapacağım arkadaşlar. Ee, nerede? Her şeyi taşı.
Ee, hayır, duvarları görüntüle. Hayır abi, ev silme açık şimdi sil, sil. Hepsini kaldır he, tamam. Şimdi köy binayı her zamanki gibi ortaya koyuyoruz. Ay, iksir toplayıcı koyuyorum ya. Yok ya, ben iksir toplayıcıları ortaya koyuyoruz. Şöyle. İksir toplayıcıları ortaya. Yana altın deposu. Ya ben kupaya önem vermiyorum. Ee, siz de bence vermeyin şimdi. Kupa bu kadar önemli değil. Altınız olunca zaten kupa bir şey değil. Ganimetiniz olsun yetiyor zaten. Kaldır. Tamam. Hayır, internet mi gidiyor abi? Neyse. Şu şöyle, bu böyle. Arkadaşlar bunları bunların önlerine koyuyorum. Çünkü havan önüne vuramadığı için koyuyorum. Şimdi şunu şuraya, şunu şuraya, tamam böyle. Ee, şunu da şuraya. Klan kalesini unutmayalım. Klan kalesi önemli, ondan da para çıkıyor. Tamam. Başka ne? İçeri koyabileceğimiz bir şey. Köy binası koymadım daha. Tamam. Köy binasında şu... Arkadaşlar geliyorum. Arkadaşlar neden böyle internet gitti anlamadım. Ee, tasarımı gene yapacağız. Tamam. Nerede nerede nerede? Ha. Bunu da şöyle. Sonuncuyu da şuna koyalım, koyalım arkadaşlar. Şunu havanı şuraya koymuştuk. Ee, yanına da üç seviye dört seviye olan top nerede? Şu üç seviye dört seviye oluyor daha. Aynen. Şimdi Arkadaşlar video açık, ben konuşmayı unutmuşum. iki saattir konuşmuyorum. <laughs> ee, konsantre oldum arkadaşlar. iki saattir konuşmuyorum. Umarım sıkıl, sıkılmamışsınızdır. Ee, kardeşim de buradan film falan izliyor. Sesleri falan duymuşsa kusura bakmayın. Ee, şimdi bunu da şuraya koyacağım, klan kalesine. Şu şöyle. Yok. Fazla gitti ya. Tamam neyse. Şunu duvarı şöyle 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 koydum. Şu yaylı tuzağı kaldıralım arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar. O yaylı tuzağı şey yaptık. Şimdi bunları yanlara dizelim. Altın madenlerini falan şöyle dizelim. Şunu dizelim. Şurada böyle boş kaldı da dur. Şu şöyle buradan havanı halletmesinler diye arkadaşlar şöyle yapayım. Şuraya da bir yaylı tuzak. Şuraya bir bomba. Şuraya bomba koyayım. Bomba. Şuraya da bir bomba. Yaylı tuzak. Şuraya bir bomba. Tamam. Hala bir top var. Var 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 var.
Şunu şöyle koyalım. Şöyle. Şöyle. Olmuyor ya. Arkadaşlar devam ediyoruz. Hapşurdum. Ve geldik. Geldim. Şöyle arkadaşlar. Köy binasını artık koyalım. Belediye binası. Eskiden bunun adı köy binasıydı. Bizim zamanımızda biz oynarken. dört yıl ay iki yıl falan önce köy binasıydı bunun adı. Belediye binası yapmışlar. Şimdi şöyle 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 şurasını bayağı ağırlık verdim de dıştan kazanmazlar değil mi ya? yüzde elli yedi direkt kazanmasınlar da dıştan yani. Yok, altın madenlerini koymayalım oraya arkadaşlar. Şimdi ee, belediye binasını şu köşeye koyalım. Köşeye koyalım, belki görmez. Belki bir umut görmez. Şunu da şöyle. Aslında belediye binasını öne koyalım. Top arkadan halletsin. Belediye binasına vururken herkes. Şunu da şöyle topa dokunmasın şimdi. Şunu arkadaşlar şöyle gelsin bu. Şöyle. Gel lan. Öbür köşeye götüreceğim bunu. Tamam. Şunu da yanına. Tamam. Ne bileyim, belki yenemez. Ee, seni şuraya koyalım. Tamam. Adam gelecek diyecek ki köy binası yok. Aha. Diyecek ama benim köy binam var kardeş. Benim köy binam var. Sırf şunun için bir köy düzeni yaptık. Tabii her onun için yeni kart, yeni şey açıldığında yeni düzen yapmayacağım. Şunu kaldır abi.
Şunu da şuraya koyalım. Evet, bayraklarını nereye koysak? Ağaçları falan kaldıracağım. Bayağı bir ağaç sökeceğim. Çünkü bu ağaçlar çok gıcık. Şöyle, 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 he. Şöyle koyalım. Zınk. Tamam, e, şöyle güzel oldu. Şu iç güzel oldu. Dışlara bakmayacağım bir de. E, şu dışları kaldırmak istiyorum. Kaydet. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi dekorasyona girelim. En sona gidelim. Bir yüz taşlı, beş yüz taşlık mı? Evet arkadaşlar, şu P K deneyim gerekiyor. Şunlar beş yüz taş. Ee, şu bayraklar. Ay şunlar P K ne kadar? Baya pahalı. Bunlar bir milyon T L. Şimdi ee, şunu alalım. Yükseltecek bu mu kaldı? Bu ne kadar? yirmi yedi taş. Şu geliyor. Buna bu altmış dokuz taşa geliyor. Ee, son bir kere arkadaşlar. Bakalım dolmuş mu ordumuz? kırk üç. Ordumuz dolsun, geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi bir savaşa giriyoruz. Ee, adamı yeneceğiz abi. Adamın köy düzeni güzel. Duvarları yettirmiş. Ama yanlış. Ben de öyle bir köy düzeni yapabilirim. Yani e, abim oraya top vuruyor. Lanet olası, lanet olası, lanet olası, de lanet olası. Bin kere lanet olsun, lanet olasılar. Evet, altın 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 al abi, altın al abi. İksir de al abi. altı bin iksir var zaten. Altın al abi. Tamam tamam tamam, harika harika. Harika. Harika harika. Abi altın al, altın al. Hadi okçular. Zaten birkaç kere vurun, birkaç kere vurun. Be ya. Biz on beş bin altın aldık. Bayağı altın aldık. Ee, neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonra geldik. Abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hepinizi çok seviyorum ve hepinizi çok seviyorum ve hoşçakalın. Bay bay.